Herkes anlatacaksın, kimin ne olduğunu bilemezsin. Havalimanında profesör duruyor. Müslüman kardeşlerimizden biri ona tebliğ edecek. İngilizce mealli bir Kuranı Kerim kendisine takdim ediyor. Ayıp olmasın diye aldım diyor. Kendisi anlatıyor. İslam'la şereflendikten sonra, hidayet nasip olduktan sonra kendisi anlatıyor meseleyi. Aldım diyor ama atacağım. Ayıp olmasın diye o an aldım. Bana bir şeyler anlatmaya çalıştı. Neyse. Vaktim de yoktu. Sağa sola bakıyorum. Uç, şey var ya hani uçuş bilgileri çıkıyor ya, oraya bakıyorum. Onun yüzüne bile bakmıyorum diyor. Neyse elime Kuranı Kerim'i tutuşturdu. Küçük bir Kuranı Kerim. Aldım. Daha sonra mealli Kuranı Kerim. Onun anlayacağı dilden. O gitti diyor. Ben de çöpe atacaktım. Daha sonra anons geldi. Çöpü bulamadım, atamadım. Hemen ben de çantama koydum. Onunla birlikte uçağa bindim. Oturdum. Uçak kalktı. Daha sonra bir açayım bakayım ne var ya diyor. Adam tıpla meşgul. Adam doktor. Yüzlerce doktor yetiştirmiş. Daha sonra açtım diyor. Şöyle bir kurcalıyorum diyor. Mealen okuyor onun anlayacağı dilden. Kehf suresi denk geldi diyor. Kehf suresinden on yedi ve on sekizinci ayetler karşıma çıktı diyor. Müslüman olmasına sebep oluyor bu ayetler. O yüzden çok okuyacaksın. Bir ayet okursun hayatın değişir. Bir ayet duyarsın vallahi hayatın değişir. Süleyman Eddarani Hazretleri gibi bir şey dinlersin hayatın değişir. Daha sonra ayetler o kadar dikkatimi çekti ki okumaya başladım diyor. Ne anlatıyor bu ayet-i kerimede? Ashab-ı Kehf efendilerimiz mağaraya giriyorlar. Allah Azze ve Celle onları üç yüz dokuz sene uyutuyor. Onların bir kelbi var ve kelbuhum basitun zira'ayhi bil vasit. Kelp de köpek de dışarıda ellerini uzatmış orada yatıyor. Buradan adam etkilenip Müslüman oluyor. Burada tıp var diyor. Siz belki bu zamana kadar yüzlerce bu ayetleri okudunuz. Ramazan-ı Şerif'te hatimler yaptınız. Mukabeleler okundu. Bu ayetlerin üzerinden geçtiniz. Belki olaya hiç böyle bakmadınız. Bu ayette diyor tıp var. Ne anlatıyor biliyor musunuz? Ayet-i kerimenin ve tahsabhum eykaza ve hum rukud. Sen onları yani uyuyor zannedersin ama onlar uyanık diyor Allah-u Teala. Bu okumuş olduğum ayet-i kerime Kehf suresinin on sekizinci ayet-i kerimesi. Ve nukallibuhum zâtel yemini ve zâtel şimal. Biz onları yemin sağ demek, şimal sol demek. Biz onları sağlarına, sollarına Allah onları çeviriyor. Sağına sonra soluna çeviriyor belli bir müddet ne kadar kalıyorlarsa. Belli bir müddet sonra tekrardan soluna çeviriyor. Ama bak uyuyorlar üç yüz dokuz sene. Allah Azze ve Celle onları çeviriyor. Ve ayet var işte bak bu konuda. Kehf suresinin on sekizinci ayeti. Ve nukallibuhum zâtel yemini ve zâtel şimal. Biz onları sağlarına sollarına çeviriyoruz. Daha sonra Rabbimiz onların kapıda bekleyen köpeklerinden bahsediyor. Ve kelbuhum, onların köpekleri. Basitun zira'ayhi bil vasit. Kapıda oturmuş ayaklarını böyle ellerini uzatmış orada böyle duruyor. Ama Allah Azze ve Celle köpeği de sağına soluna çeviriyorum demiyor. İçerideki yatan ashab-ı kehf efendilerimizi sağına soluna çeviriyor. Kapıda yatan köpek sabit. üç yüz dokuz sene o sabit. Ve köpek içeride insanların içinde değil, dışarıda.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, suret bulunan eve, içinde köpek bulunan eve rahmet melekleri girmez. Bu hadis-i şerifi duymuşsunuzdur. Evde köpek besleyemezsin kıymetli kardeşim. Büyük bir bahçen vardır. Koruma bir köpek koymuşsundur. Koyun sürün vardır. Efendim e, koruma, kangal köpekler koyunları korumak için o ayrıdır. Avcısın, av, av işleriyle meşguldursundur. E, av köpekleri vardır ama bunlar evin dışında olacak. Evin içine köpek sokamaz. Bak, mağaranın içinde değil köpek, mağaranın dışında. Ve köpeği Allah-u Teala sağa sola çevirmiyor. İçerideki ashab-ı kehf efendilerimizi sağa sola çeviriyor. Diyor ki burada tıp vardır. Bak diyor, sabit değil. İçeride insanlar sabit değil ama köpek sabit. Daha sonra üç yüz dokuz sene uyudular. Bir üstündeki ayette on yedinci ayeti kerimede Allah Azze ve Celle diyor ki güneşi görürsünüz diyor. Güneşi, eve gidince lütfen bu ayetleri okuyun. Güneşi görürsünüz. Allah sabah güneşi doğu, doğduruyor. Güneş sağdan doğuyor. Mağaranın içine bunlara direkten vurmuyor. Mağaranın ağzından gidiyor. Akşam batarken de sol tarafından mağaranın içine doğru vuruyor. Ama mağaranın içinde o zatlar, o efendilerimiz mağaranın ortasında olduğu için mağaranın içine güneş vuruyor. Güneş girmeyen eve doktor girer. Güneş mağaranın içine vuruyor. Bu söz bile buradan alınmış. Güneş vuruyor. Ama onlara direkten vurmuyor. Şimdi abi adam uçakta titremeye başlıyor. Etkileniyor. Burada diyor tıp vardır. Bir, güneş direkten onlara vurmadı. Ve insanlar, biz diyor tıp dilinde buna yatak ülseri deriz diyor. Adam doktor ya. Şimdi kurmaya başlıyor kafasında. Tıptan konuşmaya başlıyor. Bu ayette tıp vardır diyor. Bir insan hastanede bilirsiniz, eski yatakları hatırladınız mı? Böyle hastanede yakınlarımızın bile sırtları çürüyordu yatmaktan. Adam yatıyor kalkamıyor abi, her yeri dikişli. Her yerinden hortumlar geçirmişler. Adam böyle yatıyor, terliyor. Terledikçe sırtı hava almıyor. Ne oluyor affedersiniz abi? Sırtı morarıyor böyle. Çürümeye başlıyor, dökülmeye başlıyor. Affedersiniz sivilceler çıkıyor. Ama şimdi yataklar o kadar konforlu ki. Kumanda var elinde bir de böyle havalı yatak. Basıyorsun kafayı kaldırıyor, ayağı kaldırıyor. Yana dönüyorsun, sağa dönüyorsun. Eski yatakları düşünün. Bir insan devamlı sabit olarak yatsa çürür diyor. Bir de güneş gelmezse, güneş almazsa, içeriye güneş vurmazsa adam çürür ve biz buna yatak ülseri deriz diyor. İşte bak burada tıp vardır, onlar sabit durmuyor. Allah devamlı çeviriyor diyor. Köpek sabit, köpek daha sonra köpeğin anatomisini ne diyorsanız artık onu inceliyor. Ve diyor ki şunu gördüm diyor. Köpeğin derisinin altında öyle bir madde sıvılıyor ki, öyle bir madde üretiyor ki vücudu. Allah öyle bir yaratmış ki onu, o öyle uzun bir müddet yatsa bile hiçbir yerine bir şey olmuyor, derisine bir şey olmuyor diyor. Sonra adam Müslüman oluyor. Anlatıyor hidayet bulma sebebini, nasıl hidayet buldum diye. Bunu bizzat kendi anlatıyor ve Kehf suresinin on yedinci ve on sekizinci ayetleri Müslüman olmama sebep oldu diyor. Adam okudu, hidayet buldu.
Meseleyi anlayabildiniz mi? Adam okudu, İslam'la şereflendi. Okumamız gerekiyor. İkra bismi rabbikellezi halak. Kur'an'ı okumamız gerekiyor. Hadis-i şerifleri okuyun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siyerini okuyun. Hayat-ı sahabeyi okuyun. Allah dostlarının kıssasını okuyun. Hayatı okuyun kıymetli kardeşlerim. Okumazsanız meydan okuyamazsınız. Okuya, okumazsanız gönülleri dokuyamazsınız. Okuyalım. Hayatınız değişecek.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.